Değerli izleyiciler, Almanya'da kırk dokuz avroluk biletler yılbaşında sona erebilir. Bakalım hemen detaylara. Federal hükümet aylık kırk dokuz avroluk biletin ek masraflarına katkı yapmayı garanti etmedi. Bu yüzden kırk dokuz avroluk bilet uygulamasının yılbaşından itibaren devam etmeme durumu söz konusu oldu. Bu şekilde gündeme geldi. Ülke çapındaki tüm toplu taşıma araçlarında geçerliydi aylık kırk dokuz avroluk biletler. Şu anda devam etmeme tehlikesi belirdi. Alman Belediyeler Birliği İcra Kurulu Başkanı Helmut Didi, federal hükümetin biletlerin finansmanı için ortaya çıkan ek masraflara katkı yapma garantisi vermemesi sebebiyle uygulamanın yılbaşında sona ermesinin söz konusu olabileceğini açıkladı. Almanya Federal Ulaştırma Bakanı Volker Wissing'in federal bütçeden karşılanan bir buçuk milyar avroluk kısım haricinde ek masraflara katkı yapma görüşmelerini reddetmesini değerlendirdi. Belediyeler Birliği İcra Kurulu Başkanı kırk dokuz avroluk biletlerin finansmanı sağlanamayacağı için bir süreliğine yapılan tek seferlik deneme olarak kalabileceğini ifade etti. kırk dokuz avroluk bilet uygulanması başladığında federal hükümetle eyalet hükümetleri bir buçuk milyar avroluk katkı yapacağını, ayrıca ek masrafları da eşit olarak üstlenecekleri konusunda anlaşmıştı. Böyle açıklamalar yapmışlardı. Aylardır süren tartışmalar sonrasında federal hükümet iki bin yirmi dört yılındaki ek masraflara eyalet hükümetleriyle eşit oranda katkı sağlamayı garanti ve bu konudaki görüşmeleri kabul etmediğine dikkat çektikten sonra bu durumda uygulamanın beklenenden daha erken bir zamanda sona ereceği uyarısını yaptı. Kararın yıl sonuna kadar verilmesi gerektiğine de işaret eden yetkililer, zaman çok önemli. Ee, Alman Belediyeler Birliği İcra Kurulu Başkanı dedi, federal hükümetin biletin devamı ile ilgili engellemelerinin vaktinde sona erdirilmesi çağrısında bulundu. Bakalım, e, bu kırk dokuz avroluk biletlerle ilgili de ne gibi, e, gelişmeler yaşanacak, ne gibi açıklamalar yapılacak? Sizler de yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz.